Ediyorum. Çok özür dilerim. Gizem'i tenzih ediyorum. Senin haklı sebeplerin var. Seni de tenzih ediyorum. Zaten biliyorsunuz. Yani birkaç kişi hariç erkek şey bir de evet İlayda ve Nihle.
İlayda da yakın arkadaşım.
Bunlar hariç.
Nihle de yakın arkadaşım.
Ben kaldım bir.
Yeliz'in de haklı sebepleri var baktığında.
Yok Yeliz'le de. Hayatım ben bir konuşayım, dinleyeceğim hepinizi. Yeliz'le de bunu konuşacağım zaten. O onunla benim aramda. Erkekler evinde de aynı şekilde zaten adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Yüzüme gülüp böyle hani kankam kankam yapıp arka tarafta neler yaptıklarını da biliyorum.
Derin nefes al. Nefes al.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu? Yine buradayım.
<laughs> Leyla.
Ne oldu ki yani şimdi yani?
Ne değişti?
Ne oldu? Bu arada tekrar söylüyorum bak, lütfen seninle alakalı değil, olur mu? Ben bir kendi davamı yapayım. Sen de kendi davanı, muhakemeni yaparsın kiminle yapmak istiyorsan doğal olarak.
Ya Şimdi benim de söz alma hakkım var ya burada.
Tamam hayatım, ben bir kendi problemimle alakalı konuşuyorum.
Daha yeni başladı ya Beyza'cığım konuşmaya.
Sen kendi probleminle alakalı konuşursun.
Bekle hayatım, gelecek sıra. Sırayla konuşacağız.
Dinliyorum zaten, lafını bölmüyorum ki.
Yeliz'e geliyorum.
Ha, dedin ya bana da ben de konuşayım diye şimdi ondan dedim.
Yeliz'den ya bu evde bugüne kadar hiçbir şeye şaşırmadığımı az çok bilenler biliyor. Beni sadece bu evde bir tek Yeliz şaşırttı.
Şaşırtan ben
Vallahi beni de Yeliz şaşırttı ya, yalan ne yalan söyleyeyim.
Bir tek Yeliz şaşırttı. Çünkü bana bunu borçluydun Yeliz dün.
Ama benim Beyza'yla bambaşka bir bağım var.
Bak, sen Ne bağın var?
Ne bağın var Yeliz? Biz de bunu anlayamadık dün.
Yeliz Beyza'yla
Kuliste de söyledin ya.
Bu evin içinde anlatamayacağım paylaşımlarımız var bizim Beyza'yla.
bağını geçtim. Benimle ne bağın vardı Yeliz?
Ne ara ne zaman oldu peki bu?
Telefonda oldu. Telefonda
Daha öncesinde de
Benimle ne bağların vardı
Telefonla mı? Bu kızla
telefonda
Yeliz ama
daha çok bağın
konuştuğumuzu hep
niye?
vardı.
söylüyorduk ki.
Ona bakarsan.
Yani Leyla ile bizim bağımız Leyla elendikten sonra kalmadı ki arkadaşlar.
Niye
Araya Murat
Ama niye
kalmadı Yeliz
girdi.
kalmadı?
bağımız ben
Da o
Uzaklaşma. Bir şey soracağım.
elendikten sonra? Bir saniye.
yüzden şeyin olabilir mi?
Ne
Vicdan
Niye kalmadı
yani?
şeyi.
bağımız ben elendikten sonra?
Çünkü ben Murat'la birlikte oldum.
Sümeyye. Biz kızlar evine gidebilir miyiz birlikte?
Sümeyye. Kızlar evine gidebilir miyiz Berk'le beraber? Hatice miydi ya acaba?
Olabilir. Hatice ver bir netice de gidelim be.
Hatice. Hatice bir netice ver de. Kızlar evine gidelim.
Kardeşim benim ayının yarısı kadar be. <laughs> Benim ayının yarısı kadar.
Kanka stoklarımızda bunlar vardı.
Geldi herhalde daha gidelim.
Evet tamam, ben de bunu bile bile yaptım.
Ben şimdi dün Berk'i kırmızı odaya çağırdım diye mi Berk'e de beni yazdırttın, kendin de beni yazdın?
Hayır, ne alakası var?
Niye yazdın beni dün?
Ben Beyza'nın kalmasını istedim abicim. Bu kadar basit.
Evet, Beyza'yı yedek oyuncu olarak o zaman burada tutun. Tamam mı?
Yo, yedek oyuncu olarak ben tutmuyorum.
Her hafta böyle bir saniye senin iyiliğin için
Ben yedek oyuncu
Hayatım
konuşuyorum bu arada.
olarak
Her
potaya çıkacak isim
tutmuyorum.
hafta böyle kızın da hani bir imajı bir şey var ya, her hafta böyle gelsin.
olarak söylüyor.
Bir sonraki hafta eğlenecek kimse olmasın.
Abicim onun imajını ben mi zedeliyorum? Bana ne? Bunun hesabını git o zaman erkekler evine söyle.
Ona ile seyredir. Sen çok büyük haksızlık yaptın Yeliz. Bu evde hakkı, adaleti en çok savunan insandın.
Haksızlık mı yaptım?
Kendi hatalarında, doğrularında, eksiklerinde bile kendin bunları diline getirip burada konuşan insandın.
Evet. Evet.
Sen dün bana bak kimsenin yaptığı koymadı, senin yaptığın koydu.
Serpil'e gel bir bakalım.
Serpil mi ya?
Serpil ne güzelleşmiş ya.
Maşallah var bugün Serpil'in.
Serpil'cim. Good morning.
Good morning canım benim.
Serpil'cim biz burada dört erkek olarak sana zahmet çiftlerimizi buraya yollayabilir misin acaba? Evimiz boş kaldı.
Evet, bir Bir de Gizem'e sana zahmet söylersen bana pasta almış.
Huzurumuz yok.
Göndersin de yesin.
Sağ ol Serpil abla.
Öptüm Serpil.
Sağ ol abla.
Mı? Serpil'cim.
Bir numarasın. Öptüm seni.
Bye bye amigos.
Borussia Dortmund, Mönchengladbach.
Bat döndü baktı Beyza Berke dedi ki Beyza'ya oy verir misin dedi.
Batı da geleceğim zaten. PK'da iddia muhabbeti nasıl oluyor göstereceğim onu da.
Beyza'ya oy ver. Bak bir saniye aç anlatayım o zaman madem soruluyor. Berk bana döndü dedi ki kime oy vereyim? Ben de dedim ki bilmiyorum.
Leyla diyorum.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum dedim.
Beyza'ya bir şans verdik. Leyla'ya da bir şans vermemiz gerekiyor.
Leyla. Bir gidip bir gidip gelip gelip gidiyorsun, hiçbir şey de yapmıyorsun. Yapacak bir şey yok hayatım. Yani inşallah.
Sevdiğim bir arkadaşım olduğun için seni yazıyorum. Umarım sen kalırsın. Bu evde aşk yaşamayı hak ettiğini düşünüyorum.
Çok seviyorum ve bu evde görmek istiyorum. Umarım bu evde kalır.
Beyza yazıyorum.
Evet, Görkem'i de görmüş olduk bu arada.
Son bir şans Beybat'a.
Çünkü Leyla'yı çok özledim ve Leyla bence ikinci bir şansı hak ediyor. Beyza bu şansı doğru kullanamadığı için.
Bir şey diyeceğim ben. Kalsın diye atıyorduk değil mi? Teşekkür ederim. Vallahi Nihle için sadece birlikte gidip geliyorsunuz.
Bu arada Oğuz'u da biliyorum.
İkinizin de kalmasını çok isterdim ama
Gizem aşkım istediği için bir de Bat kardeşim de istediği için onlara güzel bir kalpten gelen gerçekçi bir güzellik yaptım.
Bu yüzden hak veriyordum. Çünkü beni tanımıyorsun. Gayet normal.
Wow.
Tabii ki de best friend'im. Döndüğü için çok mutluyum.
Beyza'yı çok sevdiğim için bu evde olmasını istemiyorum o yüzden. Yani o kadar çok seviyorum ki bu evde görmek istemiyorum o derece yani.
<laughs> Ya
Leyla'cığım, senin kalmanı istiyorum aşkım, inşallah kalırsın.
Yemin ederim normalde Leyla hak ediyor. Bu evde çok kötü şeyler yaşadı.
Allah'ını seversen sen konuşma ya.
Mutluluğu sonuna kadar hak ediyor.
Konuşuyor mu şu an? Dur.
Bu evde çok güzel şeyler yaşadı.
Sen müdahale etme.
Nasıl müdahale
Sen müdahale etme. Sen dün o hakkını kullandın, okey?
Bana bağırma!
Sus.
Bak kızım! Bak kızım! Bana bağırarak gelmeyeceksin, anladın mı?
Kızım mı ya?
Bana bağırarak gelmeyeceksin.
Ne olur Ne olur.
Keseceksin Anladın mı? Vururum bak, yemin ederim psikolojik olmaz ha.
Ne olur Psikoloji olmakla kalmak Emin ol ki o vurduğunun bedelini 10 katını ödersin, okey? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sen kızım mı? Hadi vursana bana. Ne olur vur.
Bana bağırarak gelmeyeceksin.
Vur, ne olur vur. Emin ol ki o vurduğunun bedelini 10 katını ödersin. Keseceksin sesini. Yerden biçme seni. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle.
Bundan sonra böyleymiş.
Hadi aynanızda kimsin ya sen?
Sen kimsin?
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor?
Sen kimsin?
Sana ne oluyor? Çıplak seni. Kes! Kes sesini!
Kırmızı Oda'ya Hira'yı davet ediyorum.
Kes! Sizin, bak, sizlerin adaletsizliği benim terazime uymuyor arkadaş ya. Uymuyor ya. Haklı bulduklarımı söyle. Bu kız beni görmemiş. Sana bile hak verdim ya.
Ya ben
ne savunuyorsun? Bilip bilmeden ne savunuyorsun?
Ne
savunuyorsun ya? Sana mı soracağım? Sana mı? Kimsin lan sen? Kimsin? Ciyak seni. Bay bay. Bakın işinize bundan sonra.
Gel. Bu kız bu hesabı Bekle.
neler sorarım. Hayırdır ya?
Gayet İçinde kalan hesabını da kesecek.
hayırdır?
Tamam, sormayacak. Anladınız mı?
3 kere verilen şans bana niye verilmiyor? Ben bunu kurcalarım. Neden verilmediğini de ben çok iyi biliyorum.
Var mı? Kahve döküldü.
Bir şey soracağım. Leyla senin zoruna giden...
Bak Beyza seninle alakalı değil, bilmediğin şeyler var. Seninle asla alakası yok. Bunu arkada da söyledim.
İstemiyorum.
Burada bana bununla gel. Bak çok sinirliyim.
Buradaki kelimelerin
savunuyorum. Hakkımı savunuyorum.
Buradaki
Sana verilen 3 kere verilen şans.
Bana 3 kere şans verilmedi. Bana bir kere şans verildi.
3 kere şans verildi. Birinde ben buradaydım, elendi. Tati ile geri geldi.
3 kere değil.
İkincide de elendi.
2 kere verildi.
Geri geldi yine.
İkincisi, ikinci şans dün verildi.
İki olsun.
Bana verilen
Bana niye verilmiyor bu şans? Demek ki var.
Pardon, bana Verilen şansı da ben kullanamadım değil.
Demek ki var.
Ben böyle olduğunu düşünmüyorum.
Beyza bak, seninle alakası yok dedim.
Geçen Bilmediğin şeyler var.
Senin yerine Buse bile olsa ya, senin yerine kim olursa olsun aynısını söylerim.
Bak bilmediğin şeyler var.
Hak mı?
Ne biliyor musun?
Adalet mi sence? Elini vicdanına koysana.
Ben elimi Vicdanıma koyuyorum ve
koy elini vicdanına, adalet mi? bunun suçlusu sen değilsin diye sana hiçbir şey söylemiyorum.
bak, bak, Sen de terazi burcusun, ben de terazi burcuyum.
O zaman sizin adaletiniz benim terazime uymuyor. Bu kadar basit.
senin Adaletin de benim bakış açıma uymuyor mesela.
Uymuyor abi.
Leyla, erkekler evinden birinin mi özellikle bunu yaptığını düşünüyorsun?
Hani manipüle eden birinin olduğunu.
Kızlar evinden söyledim.
Ya Murat'ın bunu yaptığını
tamam,
Bana bunu sen adaletli vicdanlı bir insansın, tamam mı?
bilmiyor muyuz arkadaşlar? Bunu zaten biliyoruz.
Benim tanıdığım Yeliz öyle bir Yeliz'di.
Yani dilinde Leyla'nın gitmesine üzülüyorum falan var.
Ben bu Yeliz'i tanımıyorum.
Bak Murat'ı seviyorum biliyorsunuz arkadaşlığımı.
Gerçekten tanımıyorum.
Ama burada manipüle edip edip ondan sonra ya yok ya gerçekten Leyla'nın şu an burada olması böyle olması çok üzüyor beni.
Tanımıyorum ben bu Yeliz'i. Kafayı yiyeceğim ya, böyle bir saçmalık mı var ya?
Ayaklarını geçeceksin. Sen yaptın, kaş göz yaptığına şahit oldum
Yeter ya.
Dün akşamki tartışma da bundan
ya.
Yeni geldin, ne uğraşıyorsun?
dolayı çıktı.
Yeter ya.
Adalet konusunda evet sorgulanması gereken bir durum bu.
Bak ben Leyla benim arkadaşım olduğu için savunmuyorum.
Murat'a da laf söylemem, iki yüzlü abi.
Beyza'nın karşısında başka bir isim de olsaydı ikinci kez gelmeyen ben yine aynı adaleti savunurdum.
İki yüzlü değil, bin yüzlü.
Bu Leyla ile alakalı veya Beyza ben diyorum koşarak geldim gene Beyza geldi diye.
Ya Murat, peki bir şey söyleyeceğim. Buse, sana bir sorum var.
Sor.
Gerçekten içimden gelerek soruyorum.
Sınavım ya, yemin ediyorum sınavım bak.
Sence adalet bu değil de adalet Mert İndere'nin ben Beyza'dan nefret ediyorum deyip bana verilen ikinci şansı da herkesi manipüle edip beni göndermesi ve dün ben seçildikten sonra Beyza kalırsa ben diskalifiye olurum demesi mi adalet sizce?
Tamam sen konuş sonra ben konuşacağım.
Adalet tam olarak bu mu?
Beyza kalırsa değil, Leyla giderse olabilir o ancak bunun sebebi de adaletsizlik.
Ben kelimeyi duydum, herkesten duydum. Bunu bana tek bir kişi söylemedi, defalarca insan.
Hayatım burada bu çocuk da oradaydı. Bu da oradaydı. Sen değil miydin arkada siz kavga ederken?
Ben bunun videosunu da izledim Buse bu arada.
Mert ne dedi? Mert Beyza burada kalırsa ben diskalifiye olurum dedi değil mi?
Ben bunun videosunu da izledim. Ben bunun videosunu izledim ya.
Dedi. Peki burada Beyza ile olan bir mesele mi yoksa adalet mi asıl konu? Hangisine kurulduğu için?
Adalet tabii ki.
Ben bunun videosunu izledim ya.
Biz de adaleti kurulduk ki.
Bununla ne derdi olabilir ki?
Ya ben bunun videosunu izledim.
Biz de adalete kurulduk.
Ben de bunu soruyorum. Mert'in benimle ne derdi var?
Seninle derdi yok.
Herkesin aklında tek bir soru.
Burada
Mert'in benimle ne derdi var?
oylamanın ve buradaki erkeklerin seni şutlayıp şutlayıp geri almalarına kuruluyor.
Ben giderken beni gönderen,
Anladın mı?
beni şutlayıp şutlayıp geri almalarını en son şutlayan zaten Mert İndere'ydi.
Çok haklı bu arada.
Bana da açık açık dedi ki Mert sen arkadaşlarını...
Beyza'cığım sen artık şunu kabullen. Çerez isimsin hayatım. Bunu kabullenmelisin. Çok üzgünüm doğruları söylediğim için.
Ya bir şey soracağım. Sen de erkek arkadaşını yanlış taraftan koruduğunu kabullenmelisin.
Ben senin için çok üzülüyorum. Seni çok seviyorum ama çerez isimsin.
Bunu kabullenmelisin.
Çok özür dilerim. Bir kez daha potaya çıktığında hesabını sorarsın o zaman.
Bak benimle konuşurken kelimelerine dikkat et.
Burada erkeklere gidip hesap soracaksın Beyza.
Benimle konuşurken kelimelerine dikkat etmeni
Sonunda mı?
Gidip erkeklere hesap soracaksın.
rica ediyorum.
Seni şutlayan onlar hayatım.
Bir şey soracağım.
Ya bir şey
Beni şutlayan erkekler
Kızlar evi seni hiçbir zaman göndermek
En ufak bir şeyde
manipüle eden senin
istemedi.
birleşiyor erkekler
erkek
Seni her
evi,
arkadaşın.
zaman biz erkeklere karşı savunduk gönderildiğinde.
birbirlerine kenetleniyor. Ne hikmetse bizim evde olan
Sen git onlara hesap sor.
Ben ya Allah aşkına ben videosunu izledim.
haksızlıklara kızlar birbirine giriyor. Niye gidip hesap sormuyorsun mesela?
Beni aptal yerine koymayın ama ya. O kadar
Niye gidip hesap sor?
Ya neyin aptal yerine
aptal değilim ya.
Adaletlisiniz ya.
gözünün önünde yaşanıyor zaten.
Aynen.
İyi misin sen?
O kadar aptal değilim.
Adaletlisiniz hepiniz.
Görmek istediği yerden görüyor.
Aynen.
Hayırdır?
O kadar aptal.
Çok adaletlisiniz.
Pardon da şutlanıyorsun kardeşim.
Evet.
Bir daha potaya çıktığında gidersin o zaman kime hesap soracaksın?
Ne?
O zaman sorarsın.
Joker mi bu? Joker mi? Bak elenecek doğru.
O evde sadece Mert yok.
Oturup da düşünüyorum.
Yo yo yo.
Evet doğru.
Sen de istemedin, Oğuz da istemedi, o da istemedi.
Hayır hayır, sakin ol, sakin ol.
Zamanında Beyza istenmedi.
Bak kötü gözükeceksiniz.
Ha ne demek kötü görüneceğim,
Sakin ol. Beyza'yı zaten istemiyor.
Başım
Yok
umurumda bile değil.
ağrıdı
Mert'in
bağırıyorsun ya
gideceğim.
üzerine gidemez bu konuda yani.
böyle. Kimse gidemez. Bak bir şey söyleyeceğim.
Aynen de öyle.
Haktan adaletten bahsediliyorsa ikinci şansı Beyza'ya değil, üçüncü şans
Aynen de öyle.
Evet.
Beyza'ya değil, ikinci şans Leyla'ya verilecekti.
Arkada defalarca dedim ki Allah şahidim siz de dahil.
2-2 olacaktı. He. Dur ama bir şey söylüyorum. Ama kimseyi de bundan dolayı da yargılayamayız. Elerken biz Beyza yazdık. Şimdi biz geri almış gibi olduk. O hoş olmadı yani.
Evet.
Hoş olmayan şey bu zaten Berke. Burada Mert'in de sinirlendiği nokta bu.
Evet evet. Evet.
Hak hak hak. Hani ben göremiyorum.
Anladın mı? Diyor ki oğlum gönderiyorsunuz kızı,
Ya haksızlık zaten ki.
Niye geri yazıyorsun?
geri alıyorsunuz. Bu
Biz
Evet.
nasıl diyor? Haklı değil mi?
adaletsiz Murat da
Çok haklı.
Suç bende tabii.
Onun açısından dinlediğimde
Gerçekten
Bunu böyle
çok haklı.
suç bende var ya.
söylüyor. Dün ben bunu söyledim.
Suç bende.
Haftaya da bir daha eleriz diyen bir arkadaş oldu. Şimdi alıyoruz, haftaya da eleriz.
Ha, işte
Bu duruma
Zaten öyle olacak.
onları görmüyor.
sokuyor kendini.
Zaten öyle olacak ki.
Hayda, kime geldi bu?
Aa.
Kaan'dan mı yoksa?
Acaba?
Hadi puanı bozmayalım.
Bozmayalım diyor ama.
Bunların lanetini, şirretini bulaştırmayalım.
Ben Murat'ı da söyledim.
Bravo be. Kocaman bir ayıcık.
Kim almış ama? Yazıyor mu?
Ederim.
Aa, bir şey söyleyeceğim, Kaan'dan değil ama.
Kaan'dan.
Başka bir isim var.
Yani ortalık karıştırma. Bismillah.
İsim bile yok. Kaan yollamıştır. Kim yollayacak?
Yani isimsiz.
Herhalde.